Merhaba arkadaşlar, ben Bora. Bugün sizlerle beraber M83 A2'yi tanıtacağım size. Silahımızın kutusu şöyle, hemen göstereyim. Bu A2 modeli. Şöyle. Burada da şurada A2'yi görebilirsiniz. Bunun hop-up özelliği var. Hop-up dürbün ayarıyla alakalı bir şey. Lazeri var demirden böyle ağır. Sonra şarjörü var. Şöyle özel bir sistemle oluyor. Böyle. Sonra içinden susturucu çıkıyor, fener çıkıyor, dürbün çıkıyor. Dipçiğimiz düz dipçik değil, ayarlanabilir dipçik. Sistemini de şurada görebilirsiniz.
Şimdi zaten göstereceğiz.
Silahımıza bakmaya geçebiliriz artık. Silahımız 2,5 kilo ağırlığında, gerçekten ağır, M16 gibi. Şöyle. Şu an safe modunda. Şöyle gösterelim. Semi modu var. Safe var.
Safe kapalı.
Safe Kapalı, güvenli.
Semi tek tek atış. Auto seri atış.
Seri taramalı. Şarjımız 500 mAh gücünde 7.2 voltluk. Böyle. 400 mermi kadar alıyor galiba. Dipçimiz şöyle.
Ayarlanabilir.
Burada namlu çıkabilir. İsterseniz çıkartalım bir de.
Sert takmışım, nasıl söktüm be?
Silah böyle gözüküyor namlu olmadan. Şimdi namlu çıkartıp Susturucu bir boka yaramıyor.
Susturuculu namluyu tak.
Şekil açısından. Bunları göstereyim ilk önce istersen. Dürbün, rail cover'lar, laser, speed loader, hızlı doldurucu demek. Kabza, bu da ışığımız, şöyle göstereyim hemen. İsterseniz Bir şeyimizi göstereyim, dürbünümüzü.
Lazerimiz.
Şöyle. Böyle bir şuradan kapatıp açma.
Ver bana, ben tutarım. Ver.
Tamam, sen göster. Ben o sırada silahı güzelleştirelim birazcık.
Böyle lazerler artı şekli var.
Susturucuyu takalım.
İleriye artı şey yapmıyor.
Bu sadece beyaz mermilerden atıyor ya da sarı pürüzsüz mermilerden atar. Başka mermi atmayı denerseniz silah
6 milimlik pürüzsüz sade mermileri atıyor.
Dürbünümüzü de takalım şöyle.
Bir dakika Bora, onun şey yapmadan önce sen kamerayı tutar mısın? Bunlar çıkabiliyor.
Evet.
Gösterelim
Dilerseniz öyle dürbünümüzü takalım.
İsterseniz gösterebiliriz.
Yok.
Bir dakika, sen tutar mısın Bora? Burası çıkıyor. Dürbün yokken silah böyle.
Bu şeyin ismi HK1416 diye geçer. İnternetten yazıp araştırabilirsiniz.
Şimdi size bir şey göstereceğim. Semi'de böyle atıyor. Auto'da da böyle atıyor.
Emniyet tuşu var şurada. Buna basmadan ateş edemiyorsunuz. Mermi mi koyduk?
Evet. <laughs> Şimdi test yapacağız bunlarla alakalı M83'ümüzle.
Aa. Neyse en sonunda yaparız testi.
Şimdi ben Göktuğ'a vereyim. Şu dürbünü de takalım. Bence arkadaşlar silah böyle çok güzel gözüküyor.
Aynen.
Böyle çünkü şey olarak böyle güzel.
Zaten askerlerin kullandığı...
Şimdi dilerseniz isterseniz böyle özel pusu amaçlı.
Lafımı böldün.
Şöyle dürbünü takalım.
Ver ben takayım Bora.
Dur, ben takıyorum, yok yok.
Okey.
Umarım doğru takıyorumdur.
Umarım. Düşünüyorum yani öyle taktığımı.
Çünkü gerçekten sinir bozucu dürbünü yanlış takmak.
Çok mantıklı bir şey yapmışlar. Şimdi göstereyim. Bu lazer şuradaki gibi oluyor.
Evet, ne güzel yanlış takmışım.
Bunu da buraya bir tane şey var. O nerede göstereyim. Şöyle bir şey var. Bunu buraya takıyoruz. Bunu da buraya koyuyoruz. Buna basınca da lazer çalışıyor. Böyle. Basınca.
Neyse arkadaşlar dürbünü boş verin. Çok salakça bir şey.
Ya al Bora, ben takayım. Bora al.
Hayır abi.
Bora al.
Şurada somon düştü galiba bunun. Somonunu verelim.
Tamam, onun somonunu boş ver.
Dürbünü boş ver. Bence biz direkt atış tesisine geçelim.
Dur, hayır hayır boş ver. Dur bekle bir dakika. Bora bunun somonunu düşürmüşsün.
Şurada ben size lazeri göstereyim.
Çeksene Bora.
Ben lazeri göstereyim size.
Gösterme Bora. Ben gösterdim.
Şöyle.
Ya öyle.
Şuradan basmalı.
Basmalı.
Metal.
Unutmayın. <laughs> Ya somun düşüp düşüp duruyor arkadaş. Ne sinir bir şeydir be.
Speed other protectable glasses. Şöyle.
Ya. Bakalım bir. Böyle değil. Evet, artı bu şekilde.
Göktuğ taksın, onu bana verecek. Böyle daha çok suikast silahına benzetiyorum ben. Tabii Göktuğ'un şeyini bilmiyorum. Sen neye benzetiyorsun Göktuğ? Benimle aynı fikirde misin?
Ya Allah, ben bu silahı çok seviyorum açıkçası.
Hayır lan, onu demiyorum lan, bu modun diyor.
Bu.
Ha, suikastçıya benzetiyorum ben.
Vallahi ben kendim zaten sniper'cı olduğum için ben sniper yani.
Ben de taramalı kullanıyorum. Bu böyle kullanabiliyorum ama bunun taramalı veya semi modunda.
Biz
Ama Göktuğ biraz daha böyle nişanı daha iyi olduğu için benden. Şöyle göstereyim. Göktuğ alır mısın?
mermi attı yine ya.
Göktuğ alır mısın?
Tabii ki de.
İsterseniz bir atış testi yapalım karton deliyor mu diye. Şöyle.
Mermi bitti. Bora yine aynı şey oldu.
Mermi bitti.
Hayır. Bora Semih al.
Şimdi de
Bora tut, mermi koyacağım.
Tamam sen al koy. Ben atış testini yapayım. Şöyle şu kutumuza bir ateş edelim.
Abi köpük de yırtılıp duruyor ya.
Sen koy Göktuğ, ben ateş edeceğim.
Ne mal bir şey be.
Şöyle ben. Şöyle.
Bora alayım.
O taksın. Ben de onun kamerayı vereyim bu sırada. Ben de bir... Göktuğ şu an atar mı?
Atar. Tamam.
Bitti mi?
Bitti. Şimdi kartona bir zarar vermemiştir.
Şimdi şu an
Aa, burayı delmiş.
bakalım hemen arkasına.
Delmiş, evet delmiş.
Gerçekten çok fena acıtıyor. Benim kafama attı bu arkadaş.
Evet. Ben tepedeydim. Tam şu camdan, bu camdan aşağıya. Arkadaşımız şu ağacın dibindeydi. Haberi de yoktu. Ben arkasından tak diye mermiyi gönderdim. Evet arkadaşlar, söyleyeceğimiz şeyler bu kadar. Silahın menzili 35 metredir.
Kesin
Menzilli derken
bir şey unuttuk göstermeyi. Şu hop hop olayı.
Burada silah hop bir de normal atabiliyor. Burada silah hop ve normal atabiliyor. Şunu şöyle çektirdiğimizde hop,
Yukarı.
Şöyle çektirdiğimizde de normal aşağı oluyor. Silahın yanlış söyledim. Yani tesirli menzili 35.
Etkili.
Yani etkili menzili. Daha da atarsanız 45 metreye kadar yolu var bu silahın.
Hatta şurada görebilirsin.
Silah 200 200 değil pardon, 320 lira.
Şöyle bir güzelliği var. Mermiyi tek attığımızda da aynı menzilde atıyor.
Ben göstermiştim.
Taramalıda da aynı menzilde atıyor. Bu güzelliği var.
Ama taramalıda gücü birazcık düşüyor çünkü.
Evet, çünkü tak tak.
Seri seri atıyor.
Mermiyi hızlı hızlı fişeğe sürüyor.
Aynen.
Şöyle bir de taramalı modunu gösterelim.
Bir de silahın sevdiğim bir yönü var. Şu
Ben bir de bunu denizaltı silahlarına benzetiyorum.
Kullandığımda sanki gerçek silahmış gibi his veriyor. Çünkü ağır, biraz geri tepiyor. Bir dakika.
Gördüğünüz gibi. Ondan sonra söyleyeceğimiz başka bir şey yok. Arkadaş lazer tutuyor tabii ki de. Birazcık <laughs> geri zekalı.
Ulan sensin mal.
Sus lan. Ben tam 10 dakikada bitirmeyi düşünüyorum. 20 saniyemiz var. İsterseniz silahı birazcık gezindirebiliriz. Silahın boyu bunu açtığımızda bir
Ben hemen. Şöyle.
hatırlamıyorum ama 1 metreye geçiyor yani.
Ben 1,5 metreyim. Gördüğünüz gibi burama geliyor.
Yani normal bir şey. Gerçek silah boyutuna göre normal.
Ben yani Göktuğ haklı, gerçekten bu silahın kilosu inanılmaz güzel. Böyle
2,5 kilo. Gerçek silah şey veriyor.
bir kere şarjörü,
Gerçek silahtan tek şeyi bu silah. Ya boncuk atıyor yani.
bir de merminin şöyle bir güzelliği var. Mermi atarken şöyle gidiyor.
Yani isabeti buluyor ama falsolu gidiyor yani silah.
Yükseliyor.
Gerçi bu hopta oluyor.
Ah, şunu ara da.
Görüşürüz. Onu 30 saniye geçti.
Şunu ara da ver.